Arkadaşlar herkese selamlar. Burası koca bir İngiltere.
Evet arkadaşlar.
Geldik.
İngiltere'ye geldik. Bu arada Hasan'ın e, e, kuzenlerinin evine gidiyoruz. Şimdi İngiltere'deyiz. Bu arada Türk Türk Evet.
İngiltere'de kuzenlerim var benim. Bir onlara gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şuna bakın. Bizim evimizin aynısı gibi lan.
Evet lan.
Oha arkadaşlar, bizim evimizin aynısı gibi. Ama ev böyle değil ya.
Evet arkadaşlar.
Böyle değil arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar bu arada benle Hasan bizim evimizde yaşıyoruz. Çünkü Hasan'ın kuzenleri burada. O yüzden Hasanlar burayı terk etti ve kuzenleri buraya geldi.
Bara sen burada kal. Bara sen burada kal, tamam mı? Tamam mı? Al, al bu poşeti de.
Evet.
Ya da poşeti al.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben gideceğim. Hesaplarımızı kendi hesabıma yükleyip geleyim.
Hı.
Hesaplarımızı kendi hesap. Sen burada bekle, köşeye git.
Hı.
Köşeye git bekle. Dikkat et, araba falan çarpmasın. Ben gideceğim.
Tamam ben.
Sen bekle bekle.
Tamam burada kalayım.
Sen gelme. Leo seni Arkadaşlar Baran sizlerle konuşsun.
Tamam.
Ben de hemen hesaplarımızı kendi hesabımıza yükleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar. Hasan gelsin de bunları bekleyelim artık. Neyse. Neyse gidelim bakalım.
Hesaplarımızı kendi hesabımıza yükledik. Robux'ları da şimdi hemen
Arkadaşlar bu arada İngiltere'den Türkiye'ye gitmemiz lazım. Çünkü çok uzun oldu. Hadi arkadaşlar part üçün gelmesi için like atın ve abone olun.
Part üç birazdan gelir. Çünkü video saat falan sürecek. Bay bay, videoyu kapat artık.
Tamam.